Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. TYT Fizik kampımızın 23. gününde gazların basıncını ele alacağız. Bugün gazların basıncı ile ilgili sana 3 tane video yayınlayacağım ve konu anlatımını bitireceğiz. 3. videonun sonunda bir tanecik ödev vereceğim. Yarın da sizlere video ders kitabındaki gazların basıncı ile ilgili bütün soruların çözümlerini yapacağım. Arkadaşlar gazların basıncı genel olarak öğrencilerimin zorlandığı konulardan bir tanesi. Bu sebeple en temel seviyeden, günlük hayattan örnekler vererek ve çok eğlenceli videolar izleterek sana bu konuyu anlatacağım. Ve bu video serisi bittiğinde gazların basıncından soru falan kaçırmayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi gençler videoya geçmeden önce nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım kamp çok güzel gidiyordur. Bu konudaki düşünceleri yorumlara bekliyorum. Beni soracak olursanız ben o kadar iyi değilim arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum ki bu sabah böbrek sancısıyla güne uyandım. Daha önceden bir iki defa böbrek taşı düşürmüştüm. Yine bir taş oluşmuş arkadaşlar. Onu düşürmeye çalışıyorum. Yani tarifsiz bir sancısı var arkadaşlar. Allah kimsenin başına gerçekten vermesin. İnanılmaz bir ağrısı var. Yani yaşamayan gerçekten bunu bilemez. Ben şöyle söylüyorum. Bu ağrının ben dünyadan geldiğini düşünmüyorum. Yani bir cehennem azabı olduğunu düşünüyorum. Ağrı varken, sancı varken hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. O kadar şiddetli. Ağrı geçtiğinde de vücutta bıraktığı halsizlik devam ediyor. Yani hiçbir şey yapacak halde olmuyoruz ama bu kampın ilerlemesi için bir söz verdik. Sonuçta bitirmemiz gerekiyor. Yine masanın başındayım. Yani sancı yokken, ağrı yokken derslere devam edeceğiz. Umarım aksamaz ama arkadaşlar belki kamp bu böbrek taşı eğer düşmezse, ameliyat vesaire olursak 1-2 gün, birkaç gün aksayabilir. Şimdiden hakkınızı helal edin. Şimdi canlarım video ders kitabında gazların basıncı nerede başlıyor? Hemen bakıyorum senin için. Sayfa kaça gelmişiz? Bir de bunu da görelim beraber. Sayfa 100 kaç oldu? 108. sayfaya gelmişiz arkadaşlar. Çok da güzel ilerlemişiz. 108 açtıysanız, çayınızı, suyunuzu, kahvenizi hazırladıysanız dersimize yüksek bir enerjiyle başlayalım. Şimdi gazların basıncı. Dünyamızı katman katman saran gazlardan oluşan atmosferimiz ağırlığından dolayı dünya üzerine birim yüzeye bir kuvvet uygular. Bu kuvvete, zaten birim yüzeye etkeden kuvvete biz basınç diyoruz. Bu basınca, yani atmosferin oluşturduğu basınca biz açık hava basıncı diyoruz. B0 ile gösteriyoruz ve barometre denilen aletle ölçüyoruz. Barometreyi kim buldu, nasıl çalışır birazdan detaylarını beraber öğreneceğiz. Basınç değeri deniz seviyesinden itibaren yükseklik arttıkça azalır. Arkadaşlar kenarlara, ekstra sayfalara notlar alınmaya başlansın. Yani deniz seviyesinden ne kadar yukarı çıkarsak açık hava basıncının o kadar azalacağını söylüyoruz. Çünkü deniz seviyesindeysen senin üzerindeki gaz tabakası çok fazla, o yüzden basınç büyük oluyor. Ama biraz yukarı çıktığında senin üzerindeki gaz tabakası azalıyor. O yüzden basınç biraz daha düşüyor. Açık hava basıncı. Daha da yukarı çıktıysan basınç daha da düşüyor. Yani C noktasındaki açık hava basıncı daha da küçüktür diyebiliyorum.
Şimdi burada ne diyor? Açık hava basıncı atmosferdeki gazların ağırlığından oluşmasına rağmen yönü sadece aşağı doğru değildir. Cisimler tüm yüzeyine açık havanın uyguladığı basınç kuvveti dik olacak şekilde etki eder arkadaşlar. Yani diyelim ki bizim yatay düzlemde durmakta olan şöyle bir cismimiz var diyelim arkadaşlar. Bir masanın üzerine biz cismi böyle koyduk. Şimdi açık hava basıncının oluşturduğu kuvvet buraya bu yönde etki ederken buraya bu yönde etki eder. Buraya bu yönde etki eder. Yani basınç kuvveti tüm yüzeylere dik olacak şekilde etki eder. Ve deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncının azalacağını söylemiştik. Yani A noktasındaki basınç B'den daha küçüktür. Yani ikisi de aynı anda çay demlemeye başlasa hangisi çayı daha önce demler arkadaşlar? Eğer bütün şartlar eşitse, yani su miktarları vesaire aynıysa deniz seviyesinden yukarı çıktıkça basınç azalacağı için suyun da kaynama noktası azalacaktır. Yani A noktasındaki kişinin çayı suyu 100 dereceye gelince kaynayacak ama B noktasındaki kişinin 94 dereceye belki de 80 dereceye geldiğinde bile kaynama ihtimali var arkadaşlar. Dolayısıyla bu çayı daha çabuk demleyecek diyebilirim. Sıcaklık arttığında hava genleşir. Birim hacimdeki havanın ağırlığı azalır. Çünkü genleşme ne demek? Öz kütle azalması demek. Öz kütle azaldığında hava yükselmeye başlar arkadaşlar. Dolayısıyla hava artık yeryüzünden yukarı doğru çıktığı için açık hava basıncı azalır. Sıcaklık azaldığında ise hava yoğunlaşır, öz kütlesi artar. Öz kütlesi arttığı için yeryüzüne iner iyice. Dolayısıyla da etkisini arttırır. Yani basınç artar. Özetle almanız gereken notu söylüyorum. Sıcaklık, hava sıcaklığı arttığında açık hava basıncı azalır. Niye önemli? Çünkü kapalı kaplardaki gazların basıncı sıcaklık arttığında artıyor ama açık hava basıncı sıcaklık arttığında azalıyor. O yüzden bunlar farklı olduğu için not alman gerekiyor. Peki açık hava basıncı neyle ölçülüyor dedik? Barometre ile ölçülüyor dedik. Peki barometreyi kim buldu? Arkadaşlar İtalyan bilim insanı Torricelli yaptığı bir deneyde. Bu deneyi 0 derecede ve deniz seviyesinde, deniz seviyesi 0 metre olarak kabul ediliyor. 0 derece ve 0 metrede civayla bir deney yapıyor. Deneyde bir ucu kapalı 1 metre boyunda bir cam boruyu alıyor. Cam boruyu tamamen civa ile doldurarak içinde hiç hava kalmamasını sağlıyor. Şimdi ağzına kadar civa ile doldurduğunda bir düşünsene, senin öyle şöyle elinde bir cam boru var. Sen bunu ağzına kadar civayla doldurduğunu düşünelim. Hiç hava kalıyor mu içinde? Kalmıyor. Dolayısıyla bu boruyu civayla doldurduktan sonra borunun bu kısmını eliyle kapatıyor. Normalde bura açık ama bura kapalı borunun. Burayı da eliyle kapatıyor, ters çeviriyor ve civanın içerisine daldırıyor arkadaşlar. Yani şu anda elinin olduğu yer normalde açık olması lazım ama eliyle kapattığı için civanın içine bu şekilde daldırıyor. Daldırdıktan sonra şu alttaki elini çekiyor. Civa biraz akmaya başlıyor. Ağırlığından dolayı akıyor biraz ama tamamı akmıyor. İşte açık hava basıncı civanın tamamının akmasına izin vermiyor. Normalde bu civa ağzına kadar doluydu. Eli de şuradaydı. Elini çektiği anda civa akmaya başladı, akmaya başladı ama buraya geldiğinde daha akmadı.
Yani 76 santimetre yüksekliğinde civa akmadan borunun içinde kaldı. Ve Torricelli sonuç olarak dedi ki açık hava basıncının değeri 76 santimetre civanın yaptığı basınca eşittir. Çünkü burada boşluk var. Boşluk demek hava demek değildir arkadaşlar. Yani burada normalde civa vardı. Civa gidince orada hiçbir şey yok artık. Orası boşluk. Gaz değil, hava değil, boş. Peki biz neyi öğrendik? Aynı sıvının aynı yüksekliğinde basınçlar eşittir kuralını beraber öğrendik. Dolayısıyla burada basınçlar eşit midir? Evet, aynı sıvı civa, yükseklik aynı, basınçlar eşit. Peki şurada basınçlar eşit midir dediğimde evet hocam, orası da civanın son noktası. O yüzden şuradaki basınç ile şuradaki basınç birbirine eşittir diyorsun değil mi? Peki şurada bir sıvı basıncı var mı? Yok. Çünkü artık burada sıvı bitti. Sadece dışarıdaki gazın yaptığı basınç var. Yani açık hava basıncı var. Buraya A noktası diyelim mi? A noktasındaki basınç, buraya da B diyelim. B'deki basınca eşit olacak. Aynı sıvı, aynı hiza. A noktasında sadece açık hava var. Dolayısıyla P0 var. Peki B noktasında ne var? Sadece H yüksekliğindeki civanın yaptığı basınç var. Yani H çarpı D çarpı G var. Üzeri boş, hiçbir şey yok. O yüzden onu eklemiyorum. Buraya tabii civanın öz kütlesi gelecek. Dolayısıyla açık hava basıncı bu yüksekliği de Torricelli ne olarak bulmuş? 76 santimetre olarak bulmuş. Ve diyor ki açık hava basıncı 76 santimetre civanın yaptığı basınca eşittir. Bu hiç küçümsenecek bir basınç değildir arkadaşlar. 101 bin kilopascal arkadaşlar, bu inanılmaz bir basınçtır arkadaşlar. Bir insanın üzerine ortalama 15 ton ağırlığındaki bir cismin yaptığı basınç kadar açık hava basıncı basınç yapar. Yani açık hava basıncı düşündüğümüz kadar böyle zayıf bir basınç değil, inanılmaz güçlü bir basınç. Ben sana bazı deneyler izleterek bu basıncın ne kadar güçlü olduğunu sana göstereceğim. Şimdi soru gelebilecek noktalardan bir tanesi de bu. Denemelerde, testlerde bu açık hava basıncının nelere bağlı olduğuyla ilgili sorularla karşılaşırsınız. Buradaki barometre, zaten açık hava basıncını ölçen bu alete barometre deniyor. Barometredeki civa yüksekliği yani H nelere bağlı? Bununla ilgili sorularla karşılaşırsın. Ortamın sıcaklığına bağlıdır. Çünkü ortamın sıcaklığı artarsa açık hava basıncı azalır. Şimdi bizim denklemimiz neydi? Burada P0 vardı. Burada da civanın basıncı vardı. HDG kadar. Dolayısıyla P0 eşittir H çarpı D civa çarpı G. Dolayısıyla eğer ortamın sıcaklığı artarsa, biliyoruz ki gazlar yükseliyor. Gazlar yükseldiği için öz kütle azalınca gaz yükseliyor. Gaz yükselince açık hava basıncı azalıyor. Zaten not aldırmıştım. Sıcaklık artınca açık hava basıncı azalır. Eşitliğin sol tarafı azaldı. Sağ tarafının da azalması lazım. Civanın öz kütlesi zaten değişmiyor. Civa çünkü. Bu da yer çekimi ortama bağlı. O zaman buranın azalmasına H azalarak karşılık veriyor. Bak hiç ezber yapmana gerek yok. Sıcaklık artarsa H azalıyor.
Civa yerine farklı öz kütleli bir sıvı kullanılırsa H değişir. Tabii ki değişir. Sen şimdi ortamı değiştirmedin. Ortam aynı ortam. Yükseğe çıkmadın. Yani deniz seviyesinden yukarı gitmedin. Ortamın sıcaklığını da değiştirmedin. O zaman açık hava basıncı bir kere değişmez. Açık hava basıncı ortamın sıcaklığına bağlı, bir de yüksekliğine bağlı. Yani sen burada civa mı kullandın, su mu kullandın onu ilgilendirmez ki. Ortam değişmedi. Açık hava basıncı aynı. Ama sen diyorsun ki ben civa yerine su kullanacağım diyorsun. Civanın öz kütlesi suyun öz kütlesine göre 13 kat daha büyük. Dolayısıyla suya geçtiğinde öz kütle inanılmaz derecede azaldığı için buradaki H da o kadar artıyor ki 10 katına falan çıkıyor. Yani bize yaklaşık olarak 10 metrelik bir boru lazım. Çünkü G zaten değişmiyor. Eşitliğin sol tarafı sabit olduğu için sağ tarafında sabit olması gerekiyor. Yani eşitlik bozulmaması adına. O yüzden D'nin azalması, hani civadan suya geçmek H'ın inanılmaz artmasına neden oluyor. Dolayısıyla su kullanıldığında H artıyor. Deniz seviyesinden olan yükseklik H yüksekliğini değiştirir. Yükseklik arttıkça H azalır. Çünkü yükseklik arttıkça, dağların tepelerine çıktıkça üzerimizdeki gaz azalıyor. Gaz miktarı azalıyor abi. Dolayısıyla basınç azalıyor. Peki P0 eşittir HDG'de bu azalırsa burada azalacak. D civa. Civayı değiştirmediğin sürece değişmez. Yer çekimi de değişmiyor. O yüzden sen burada P0'ın azalmasını ne yapıyorsun? H'ın da azalmasıyla yanıt veriyorsun. O yüzden H yüksekliği azalır olarak bulmuş oluyoruz. Yer çekimi ivmesinin değişmesi H değerini değiştirir. Çünkü P0 eşittir HDG'de eğer ortam aynıysa o zaman açık hava basıncı değişmemiş oluyor. Yani yukarıya çıkmadıysan, ortamın sıcaklığını da değiştirmediysen açık hava basıncı değişmez. Sen diyorsun ki ben yer çekimini diyorsun arttırdım. Yer çekimini arttırırsan o zaman buradaki H azalır. Çünkü D zaten civanın öz kütlesi. Yani burası sabitken buranın da sabit olması lazım. G'yi arttırırsan H azalır. Ya da G'yi azaltırsan H artar. Artık soru hangisini soruyorsa. H yüksekliği ekvatorda daha fazla. Çünkü ekvatordaki yer çekimi kutuplara göre daha küçük. Ekvatora gittiğimizde yer çekimi küçük olduğu için yer çekimi azalınca H artıyor. O yüzden ekvatorda H daha fazla ama kutuplarda H daha az olur. Buradaki civa üzerinde gaz olup olmaması da H yüksekliğini etkiler. Tabii ki de etkiler. Çünkü eğer burada bir gaz varsa o zaman burası 76 kadar ne yapamaz? Yükselemez. Ne demek istiyorum? Mesela açık hava basıncı 76 diyelim. Senin de burada diyelim bir gazın var ve gazın yaptığı basınç da 16 diyelim. Ya kafadan atıyorum, bir gaz varsa bir basınç olur. İşte o zaman buradaki civa 60'a kadar yükselir. Hani 60 artı 16 76'yı verir. Eğer orası boşluksa, boşluk demek 0 demek. Yani burada gaz yoksa o zaman civa 76'ya yükselir. Yani burada gaz olup olmaması buradaki yüksekliği tabii ki de etkiler. Borunun kesit alanı, şekli, eğik olması gibi şeyler yüksekliği etkilemez arkadaşlar. Yani bu boru ne olursa olsun, daha kalın ya da daha ince olsun ya da yılan gibi olsun ya da eğik olsun bizim için fark etmiyor.
Düşey yükseklik arkadaşlar. Bak bahsettiğimiz yükseklik şu yükseklik değil. Yani yanlamasına olan yükseklik değil. Düşey yükseklik ne olur? 76 santimetre olur. Eğer deniz seviyesinde ve 0 santigrat derecedeyse. Şimdi geldik arkadaşlar en çok karıştırılan kavramlardan bir tanesi kılcallık olayıyla açık hava basıncı sorularda karıştırılabiliyor. Farklarını anlatacağım. Şimdi Torricelli deneyinde borunun bir ucu kapalı. Ama kılcallık olayında borunun uçları açık. Şimdi Torricelli deneyinde borunun kesit alanı sıvının yüksekliğini etkilemez. Buradaki sıvının yüksekliği açık hava basıncına bağlıdır. Burası 76'dır normal şartlar altında. Eğer burada gaz varsa o zaman 76'dan daha küçük oluyor. Ama bu boru kalın da olsa ince de olsa 76 yine 76 olur. Ama kılcallık olayında kesit alanı çok önemli. Kılcallık ince borularda daha etkili. Yani sıvı yükselecekse ince boruda en iyi yükseliyor. Sıvı alçalacaksa bak alçalıyor mesela, ince boruda en iyi alçalıyor. Yani kılcallık etkisi borunun kesit alanına bağlı abicim ama açık hava basıncı kesit alanına bağlı değil. Civa sütunun akmasını açık hava basıncı engelliyor burada. Burada ise suyun yükselme, civanın alçalma nedeni adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin birbiriyle olan ilişkisidir. Yani burada civanın burada yükselmesinin nedeni açık hava basıncı ama burada boruda sıvının yükselmesinin nedeni adezyonun kohezyondan büyük olması. Burada alçalmasının nedeni ise kohezyonun adezyondan büyük olması. Yani nedenleri de birbirinden farklı. Şimdi arkadaşlar yıllar yıllar öncesinde, tarihini çok hatırlamıyorum ama Magdeburg yarımküre deneyi yapılmış. Arkadaşlar karpuz büyüklüğünde yaklaşık olarak bir kürenin içerisindeki hava boşaltılıyor. Küre ikiye kesiliyor ama yani küre normalde ikiye ayrılmış. Şuradan bir sibopla içerisindeki bütün hava alınmış. Dolayısıyla artık vakumlandığı için bunun içerisinde hiçbir şekilde hava yok, basınç yok. Dolayısıyla açık hava basıncı buralardan öyle bir bastırıyor ki size demiştim ya, bir insanın üzerinde ortalama 15 ton ağırlığındaki bir cismin yaptığı basınç vardır. Yani çok yüksek bir basınç. Açık hava basıncının buralardan oluşturduğu basınç kuvveti o kadar güçlü ki arkadaşlar. 8 tane at sağa doğru, 8 tane at sola doğru. Yani birisi bu tarafa, birisi bu tarafa çekiyor atların. 8'er at. Bazı rivayetlerde 4'er at diyor. Önemli değil. Yani çok yüksek bir kuvvetle sağa ve sola çekilmesine rağmen buradaki küre ayrılmıyor arkadaşlar. Nedeni ne? Kürenin içerisinde hava yok. Dolayısıyla açık hava basıncının oluşturduğu kuvvet küreyi iki taraftan öyle bir sıkıştırıyor ki bunu açman neredeyse mümkün değil. Ama sen geliyorsun kürenin içerisine şuradan hafif bir hava verdiğinde, bak normalde küre zaten ikiye bölünmüş bir küre. Hafif bir hava verdiğinde artık hiç atlara matlara gerek yok. Küre kendi kendine düşüyor zaten, ayrılıyor. Yani küreyi az önce bir arada tutan kürenin içerisinde hava olmaması, sadece dışarıdan hava bastırdığı için ve o açık hava basıncı çok güçlü olduğu için küreyi ayıramıyoruz. Kürenin içerisine birazcık hava girdiği zaman buradan açık hava basıncı buradan, buradan, buradan Yani ne yapıyor? Onlara karşılık veriyor. Dolayısıyla bunlar birbirini dengeledikleri için ne oluyor? Küre kendiliğinden, zaten ikiye bölünmüştü, kendiliğinden ayrılıyor. Bu deney gerçekten çok meşhur bir deney. Bunu günümüzde bir tane arabayla ve kocaman bir tane demir küreyle deneyini yapmışlar arkadaşlar. Birazdan sizlere onun videosunu da izleteceğim. Çok güzel açık hava basıncı ile ilgili videolar seni bekliyor. Azıcık sabret, sana şunların mantığını da anlatayım. Sonra hemen o videoya geçeceğiz. Şimdi mesela elektrikli süpürgelerin tozları çekmesinin ana prensibi nedir? Süpürgenin içerisinde motor var arkadaşlar. Dolayısıyla motor çalıştığı zaman süpürgenin içerisindeki havayı dışarı atıyor. Süpürgenin içerisindeki havayı dışarı attığı anda artık dışarıda P0 oluyor ama içeride 0 oluyor. Yani 0 olmaz, 0 olacak kadar atamaz ama yani şöyle söyleyeyim size. Dışarıda 76'lık bir basınç oluyor, içeride de diyelim 16'lık bir basınç oluyor. Akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru itilir arkadaşlar. Dolayısıyla 16'ya doğru hava ne yapıyor? Burayı itiyor ve bunun içerisine doğru hava doluyor. Bunun içerisine doğru hava dolarken de buradaki toz taneciklerini içine yerleştirmiş oluyor. Yani elektrikli süpürgelerin çalışma prensibi içerisindeki havayı süpürge dışarı atıyor. Süpürgenin içi boşaldığı için dışarıdan hava tekrar onun içine doluyor. Yüksek basınçtan alçak basınca girerken tozlar da beraberinde yerleşmiş oluyor. Küçücük vantuz arkadaşlar, bilirsiniz böyle silikon şeklinde. Hani arabaların böyle güneşten korunması için o parlak şeyi yapıştırırken falan kullanırız. Ya küçücük bir şey yapıştığı zaman camdan neredeyse alamıyoruz değil mi? Yani bayağı bir zorlanıyoruz böyle çekerken. Neden? Çünkü aynı Magdeburg küre deneyi gibi biz aslında bu silikonu, vantuz deniyor buna. Bu vantuzu cama yapıştırırken aslında vantuzun içerisindeki havayı dışarı itiyoruz. Yani vantuzun içerisinde hava kalmıyor. Dolayısıyla vantuzun, şöyle göstereyim size, şöyle abartalım biraz da. Vantuzun içerisinde hiç hava yok. Ama dışarıdan buradan, buradan, buradan açık hava basıncının oluşturduğu kuvvet itiyor. Vantuzu öyle bir itiyor ki bu açık hava basıncı. Sen buradan asılıyorsun, vantuz gelmiyor. Yani iki elinle falan çekiyorsun anca o zaman. Yani şu kadarcık bir yüzeyde bile arkadaşlar, küçücük bir vantuzun yüzeyi ne kadar olabilir değil mi? Şu kadarcık bir yüzeyde bile açık hava basıncı o kadar büyük bir kuvvet oluşturuyor ki biz onu çekerken zorlanıyoruz. İşte bu Magdeburg küre deneyinde de karpuz büyüklüğündeki kürede yüzey biraz daha büyük ya arkadaşlar. Dolayısıyla çok fazla kuvvet oluyor ve atlar bile onu ayıramıyor. Mesela meyve suyu içerken olay nedir? Aslında meyve suyunun içerisinde şurada meyve suyu diyelim buraya kadar geldi. Şimdi bu meyve suyu hava alıyor değil mi sonuçta? Şuralardan falan içeriye hava alıyor. Yani içeride P0 var mı? Var. Dışarıda şuradan P0 var mı? Evet. Açık hava basıncı buradan da giriyor. Bu bunu dengeliyor arkadaşlar. Ama biz ağzımızla burayı çektiğimiz zaman, yani P0'ı bunun içerisinde yok ediyoruz. Buradan çektiğimizde burası artık boşluk oluyor. Orada basınç olmuyor.
Dolayısıyla buradaki P0 buradaki boşluğa doğru, hani oranın basıncını ağzımızda vakumladık ya, meyve suyu pipetini çekince ora boşluk oldu. Boşluğa doğru açık hava basıncı sıvıyı itiyor ve sıvı çekilmiş oluyor. Yani açık hava basıncı sayesinde meyve suyu kutusundan biz meyve suyunu rahat bir şekilde içiyoruz. Dolayısıyla akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru itiliyorlar. Bu mantıkla elektrik süpürgesi, bu mantıkla meyve suyunun çalışma prensibini de görmüş oluyoruz. Şimdi sizlere açık hava basıncının o müthiş gücünü gösteren bazı videolar izleteceğim. Hadi başlayalım. İlk deneyimizde yanan bir mumun üzerine bardak kapatılıyor. Dolayısıyla yanma tepkimesi oksijen gerektiren bir tepkime olduğu için bardağın içerisindeki oksijen giderek azalıyor. Oksijenin azalması bardağın içerisindeki basıncın azalmasına neden oluyor. Dışarıdaki basınç bardağın içerisinden daha yüksek olduğu için dışarıdan bardağın içerisine doğru akışkanlar itiliyor. Çünkü akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru itilirdi. Bakın yanma gerçekleştikçe oksijen azalıyor, basınç azalıyor ve dış basınç içeriye doğru sıvıyı ne yapıyor? İtiyor. Benzer şekilde bir pamuk yakılıyor. Yakılan pamuk şişenin içerisine atıldığında şişenin içerisindeki oksijen miktarını azaltıyor. Dolayısıyla oksijen azalınca basınç azalıyor. Şişenin içerisinde düşük basınç, dışında ise açık hava basıncı daha yüksek. Dolayısıyla yüksek basınçtan düşük basınca doğru bu yumurta ne yapılıyor? İtiliyor arkadaşlar. Yani dışarıda diyelim basınç 76, şişenin içerisinde 66, 76'dan 66'ya doğru itiliyor. Ve geldik buraya. Şimdi burada da bir gazete böyle açılıyor. Açılınca gazetenin yüzey alanı bayağı bir büyüyor. Yüzey alanı artınca gazetenin üzerinde açık hava basıncının oluşturduğu basınç kuvveti artıyor. Çünkü basınç kuvveti basınç çarpı yüzey alanıdır. Yani P çarpı S'dir. Şimdi basınç zaten çok büyük. Açık hava basıncı zaten çok güçlü. Bir de S ile çarpılınca hani gazetenin de yüzeyi bayağı büyük. Dolayısıyla çok güçlü bir basınç kuvveti ortaya çıkıyor. Yani şu anda bizim göremediğimiz ama gazetenin üzerinde müthiş bir kuvvet var. Açık hava basıncının oluşturduğu kuvvet. Şimdi cetveli koyuyor. Bir tarafından eliyle kuvvet uyguluyor. Bir tarafında da gazetenin üzerinde de göremediğimiz ama çok güçlü olan açık hava basıncının oluşturduğu kuvvet var. İşte o kuvvet çok daha güçlü olduğu için biz buradan elimizle cetvele vursak dahi gazete havaya uçmuyor arkadaşlar. Cetvel kırılıyor. Çünkü bir tarafta biz uyguluyoruz kuvveti, bir tarafta da açık hava basıncı çok yüksek. O yüzden cetvel kırılıyor arkadaşlar. Damacana deneyini göstermezsek olmazdı. Arkadaşlar yine yanan bir cismi damacananın içerisine atıyor. Damacananın içerisindeki basıncı düşürüyor ve bir anda ağzını kapatıyor. Eğer ağzını kapatmazsa dışarıdaki açık hava tekrar onun içine girecek. Yani içeri ve dışarı eşitlenmiş olacak. Ama ağzını kapattığı için damacananın içerisinde düşük basınç, dışarıda yüksek basınç var. Yani açık hava basıncı var. Mesela şöyle düşün, dışarıda 76 var, damacananın içerisinde de 56 var. 76 56'ya doğru damacanayı gördüğünüz gibi iterek yamultuyor arkadaşlar. Bu olayın nedeni de yine açık hava basıncının gücü.
Ve geldik o Magdeburg küreleri ile günümüzde yapılan deney arkadaşlar. Kocaman iki tane demir. Aslında çok aşırı da büyük değil. Bu demirler kesinlikle birbirine yapıştırılmıyor. İçerisindeki hava vakumlanıyor arkadaşlar. Yani demirler aslında iki ayrı küre, yarım küre. Yapışkan yok kesinlikle, bir araya getiriliyor ve bir vakum aracıyla içeriden hava alınıyor. Dolayısıyla Magdeburg küreleri deneyin aynısı oluyor. Kürelerin içerisinde hava olmadığı için dışarıdan bastıran açık hava basıncı kuvveti o kadar fazla ki arkadaşlar. Bakın bir ucuna kürenin ne yapıyorlar? Dikkatle izleyin arkadaşlar. Bir ucuna araba bağlıyorlar. Araba dahi küreyi buradan ikiye ayıramıyor. Yani kocaman bir arabanın, bu arabanın ağırlığı hiç yoksa bir tona yakın vardır. Bir tonluk ağırlık bile oradaki küreyi ne yapamıyor? Ayıramıyor. Oysa biz kürenin içerisine küçücük bir hava bıraksak zaten küre kendiliğinden ayrılacak. İşte bu da bize açık hava basıncının gücünü gösteriyor. Şimdi barometreli sorularda nasıl denklemler kuracağız? Arkadaşlar çok basit, aynı sıvının aynı hizasında basınçlar eşit olur. Bu konuda en çok kullandığım mantıklardan bir tanesi buydu. Dolayısıyla biz buradan bir seviye çektiğimizde buradaki basınçların eşit olduğunu biliyoruz. Yani burada yazacağımız denklem P0 eşittir H çarpı D çarpı G'dir. Çünkü üzerinde boşluk var, hiçbir şey yok. Yani buradaki basınç buradaki basınca eşit. Buradaki basınç sadece sıvı basıncı. Buradaki basınç da atmosfer basıncı. O yüzden bu denklem böyle yazılır. Buraya geldiğimizde üzerinde gaz olduğu için yine sıvı seviyesini aynı sıvı aynı derinlik basınç eşit ilkesine göre. Burada sadece yine gaz var. Dolayısıyla bu tarafta sadece P0 var. Ama burada ne var? Üzerinde H kadarlık civa var. Yani HDG kadarlık civa var. Artı üzerinde bir de PX gazı var. Dolayısıyla sıvılar basıncı aynen ilettikleri için PX gazının basıncını buradaki sıvı buraya kadar taşır. Dolayısıyla bu noktadaki basınç hem HDG hem de PX'in toplamıdır. Şimdi civa biliyorsun ki basınçta çok kullanılan bir sıvı. O yüzden civalı sorularda biz HDG yapmıyoruz. Yani adam diyelim buraya 15 dedi, örnek veriyorum. Buradaki gazın basıncı da kaçtır diye bize sordu. Eğer açık hava basıncını 76 vermişse, hadi bu 16 olsun abartmayalım. Şimdi 76 vermişse diyoruz ki biz 76 eşittir HDG demiyoruz. Civanın olduğu yere direkt 16 diyoruz. Artı PX diyoruz ve PX'in buradan 70 olduğunu buluyoruz. Geldik buraya. Şimdi arkadaşlar burada da aynı sıvı aynı derinlik mantığını buradan çekebiliyoruz. Dolayısıyla burada sadece P0 var. Burada da sadece bu gaz var. Yani kapalı bir ortamın içerisinde PY gazı var. Şimdi bu gazın basıncı burada da PY'dir, burada da PY'dir, burada da PY'dir. Yani kapalı kaplarda gazın basıncı her yerinde aynıdır. Hani yukarıda başka aşağıda başka olmaz. Kapalı kabın içerisindeki basınç her yerde aynıdır. Dolayısıyla buradaki P0, buradaki PY, yani eşitlik P0 eşittir PY şeklinde olacak. Geldik buraya. Seviyeyi bu sefer buradan çekemezsiniz. Çünkü birisi sıvıya gelmiyor, birisi sıvıya geliyor. Biz ne dedik? Aynı sıvı aynı derinlik. O yüzden seviyeyi bu sefer şuradan çekebiliriz arkadaşlar. Ve buraya geldiğimizde buradaki basınç buradaki basınca eşittir diyoruz. Sıvının son noktası. Yani hocam burası hala sıvı mı? Ya sıvının sonu diye kabul ediliyor. Sıvı kabul ediliyor.
O yüzden buradaki basınç HDG kadar civa ve P0 var. Görüyorsun. Yani bu P0'ı bu sıvı aşağı taşıyor. Dolayısıyla A noktası dersek A noktasındaki basınç P0 artı HDG'dir. Eşit olacak. B noktasında ise sadece bu gazın basıncı var. Yani her yerde aynı PZ basıncı var. O yüzden denklemi bu şekilde kurarak soruları çözeceğiz. Şekildeki barometrede H civa yüksekliğinin azalması için hangileri yapılabilir? Denklem neydi? Buradan hizayı çekiyoruz. Burada açık hava basıncı var, yani P0 var. Burada ne var? Bu sıvının basıncı var. O zaman P0 eşittir H çarpı D çarpı G ve bu civanın öz kütlesi. Şimdi ben buradaki yüksekliğin azalmasını istiyorum. Borunun kesit alanını büyütme. Bir kere bu yüksekliğin kesit alanıyla hiçbir alakası yok. Bak bu denklemde kesit alanına S dersek S ile ilgili hiçbir şey var mı? Yok. O yüzden bu kesinlikle etkilemez. Civanın sıcaklığını azaltmak. Civanın sıcaklığını azaltırsak civanın öz kütlesini arttırmış oluruz. Dolayısıyla buradaki öz kütle artarsa buradaki H azalır. Çünkü sen civanın öz kütlesini arttırdın diye açık hava basıncı değişir mi? Arkadaşlar açık hava basıncı deniz seviyesinden yüksekliğe bağlı ve havanın sıcaklığına bağlı. Yani ortama bağlı. Sen burada civa ile oynuyorsun. Hava ile oynamıyorsun ki. O yüzden hava ile oynamadığın için daha yükseğe falan gitmedin. Havanın sıcaklığı da değişmedi. O yüzden açık hava basıncı değişmez. Buradaki açık hava basıncı 76 ise 76'dır. Yani sen civa yerine başka bir sıvı da kullansan yine 76, bunu etkilemez. O yüzden burası sabit ya. Denklemin sağ tarafında sabit olması için sen civanın öz kütlesini arttırdın. Çünkü sıcaklığını azalttın, öz kütlesini arttırdın. Buranın sabit kalabilmesi için buranın azalması gerekiyor. Dolayısıyla H azalır, bu doğru. Kaba bir miktar daha civa ekleme. Bu hiçbir işe yaramaz. Biz bir miktar daha civa mı ekledik diyelim. Buradaki H bu kadar olmaz. Bizim eklediğimiz kadar civa buraya yükselir. Yani eninde sonunda civanın son noktası ile borunun içerisindeki en yüksek noktası arası yine H kadar olur. Yani bu kaptaki civayı buradan bir musluk aç, akıt biraz. Yani o zaman da yine burası 76 olacaksa H aynı kalır. Yani civa içinde bu kabın ne kadar var? Bizim deney bununla ilgilenmiyor. Bizim deneyde civanın en üst hizasıyla borunun içerisindeki hizası arasında 76 santimetre yükseklik olur. Yani bu ne yapmaz? H'ı azaltmaz. O zaman B şıkkı. Açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda havası boşaltılmış cam borular civa dolu kaba daldırıldığında yükseklikleri H1, H2, H3 oluyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar öğrettim ama yine de pekiştirmemiz gerekiyor. Buradaki sıvı yüksekliği ortamın açık hava basıncına bağlıdır. Diyelim ki açık hava basıncı 76 ise bu yükseklik 76'dır. Boru ince de olsa 76'dır. Boru eğik de olsa burası 76'dır. Eğer şurayı sorsaydı burası 76'dan daha fazladır. Ama bizim mevzumuz sıvının En üstüyle yüzeyleri arasındaki dik uzaklık ne olur? 76 santimetre olur. Yani demek ki hepsinde H1, H2, H3 eşit olacak canlar. Cevabımız C şıkkı. Ve birinci dersimizin burada sonuna geldik. İkinci derste kapalı kaplardaki gazların basıncını konuşacağız. O derste görüşene dek kendine cici bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.